Gerçi bugünlerde FETÖ'nün geri dönüş süreci başladı bakın. Bu konuda ben Cihat Yaycı'nın yaptığı uyarıların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bir pazarlık yapıldı ve bu pazarlık çerçevesinde poliste yeniden atamaların yapıldığını görüyoruz. Çok ilginç şeylerle karşılaşıyoruz. Yine hastanelerde atamaların yapıldığını görüyoruz. Yani 15 Temmuz sonrasında polis kordonunda hastaneden alınan tıp profesörleri şimdi Ankara'daki en seçkin üniversitelere geri dönüp ben şu odayı istiyorum diyorlar.
Efendim ama burada şöyle bir durum yok mu? Yani mahkeme kararı yoksa haklarında bir yanlışlık yapılmış olma ihtimali yok mu?
Şimdi mahkeme kararından bahsetmiyoruz burada. Burada bir başka siyasal pazarlık var ve bu siyasal pazarlık çerçevesinde gerçekleşiyor. Tabii bir kişiyle ilgili elinizde kanıt yoksa keyfi olarak bunu yapamazsınız. Mesela dönemin bir yardımcısı, vali yardımcısı bu konudan sorumlu. Hemen 15 Temmuz sonrasında Tarım İl Müdürü önüne bir liste getiriyor. FETÖ'cüler listesi. Şimdi listenin içinden diyor tanıdığım CHP'liler ve MHP'liler var. Ondan sonra dedim ki ya ne yapıyorsun sen? Bunlar CHP'li ve MHP'li. Efendim fırsattan istifade onları da atalım diye koydum diyor.
İşte yani ben de söylemek istediğim tam olarak buydu.
Ha sonra doğru. Sonra bunu getiren, listeyi getirenin kendisi FETÖ'cü çıkıyor. Yardımcısı da FETÖ'cü çıkıyor. Özetle karşımızda böyle bir yapı var.
Süreç başlıyor derken yani bu çok önemli bir nokta
Evet. Bakın
İddia, evet.
aslında, iddia yani.
geçtiğimiz günlerde bir akademisyen gitti kendisini ihbar etti. Ben FETÖ'cüyüm diye.
Hı hı.
Polise. Sebep FETÖ bu süreçte hapse girenlerin cennetlik olduğunu duyurmuş. Evet. Cennetlik olmak için kendisini ihbar etti.
İhbar et.
Şimdi böyle bir insan kaynağına sahip olursanız ne yaparsınız biliyor musunuz bir insan kaynağı? Dilerseniz canlı bomba yaparsınız.
Her şey yapılabilir.
Her şeyi yaptırırsınız.
Her şey yapılabilir.
Her şeyi yaptırırsınız. Onun için bu doku çok sağlıksız bir doku. Bakın bu doku çok sağlıksız bir doku.